Güzel, çok önemli bir sohbet gerçekleştirdik. Kendilerine ziyaretleri için teşekkür ediyoruz. Açıklamalarımızı gerçekleştireceğiz. Önce sevgili Özgür Özel'e sözümüzü veriyoruz.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz hem siyasi partileri içinde bulunduğumuz süreç içinde ziyaret ediyorduk. Tabii o süreç on dokuz Mart darbe girişimiyle birlikte bir kesintiye uğradı. Ardından da bir kurultay gerçekleştirdik. Çünkü hem İstanbul Barosu'na hem İstanbul Büyükşehir'e hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyım atmaya çalışan aklın hamlelerini kesmek için bir olağanüstü kurultaya gittik. Kurultayımız sonrasında e, Sol Parti bir ziyarete gelmek için e, talepte bulundu. Oysa son ziyareti de onlar bize yapmıştı. Biz de e, aramızda teklif yok, biz gelip Sol Parti'yi bir ziyaret etmek isteriz dedik. Bugünkü ziyaret hem bizim kurultay sürecimizde hem e, darbeye karşı meydanlarda direnirken gösterdiğimiz dayanışmayı konuşmak için, hem kurultay sonrası e, Sol Parti'nin yapmak istediği ziyaret açısından hem de bundan sonrasına yönelik olarak görüş alışverişinde bulunduğumuz çok e, değerli bir toplantı oldu. Şüphesiz bütün Türkiye on dokuz Mart sivil darbe girişimi, bunun ilk önce Saraçhane'de püskürtülüşünü, yedi gün yapılan gece mitinglerini, sonra Boğaz Köprüsü'nü geçerek İstanbul'da ama Maltepe'de yaptığımız milyonluk mitingi, sonra da Anadolu yakasından Anadolu'ya açıldığımız, Samsun'la başladığımız, Yozgat'la devam ettiğimiz, Mersin'le sürdüreceğimiz, Konya'yı, Van'ı e, ve devamında on dokuz Mayıs'ta İzmir'i ziyaret edeceğimiz, orada milyonlarla buluşacağımız bir sürecin içindeyiz. Şüphesiz Cumhuriyet Halk Partisi bu mitinglerde ev sahipliği yapıyor ama mitingin tek sahibi değil Cumhuriyet Halk Partisi, sahiplerinden bir tanesi. Sol Parti'nin de içinde bulunduğu, Türkiye siyasetinin en solundan en sağına kadar partilerin destek verdiği süreçler yaşıyoruz. Sosyal demokratlar, sosyalist demokratlar, muhafazakar demokratlar, milliyetçi demokratlar, Kürt demokratların meydanlarda omuz omuza durdukları, yan yana durdukları, bir gökkuşağı gibi bu farklı renklerin aynı doğruda yan yana birbirinin içine ve işine karışmadan durabildiği değerli bir süreci yaşıyoruz. Bu sürecin devamının Türkiye'nin umudu olduğunu görüyoruz. Çünkü bugün bir sandık koysak Bu sandık erken seçim sandığı da olsa aslında bir referandum sandığı. Otokrasi mi, demokrasi mi? Demokrasi olduktan sonra biz farklı görüşlerimizle, farklı programlarımızla, farklı öneri, farklı taahhütlerimizle milletin karşısına çıkar, farklı farklı oy isteriz. Milletin verdiği destek doğrultusunda da iktidar olan iktidar olur, muhalefet olan muhalefet olur. Ama bugün farklı farklı görüşlerin, farklı farklı önerilerin oy istemesinin ötesinde biz farklı farklı partiler, muhalefet bir bütün olarak ve iktidara oy vermiş ama bugün olanları hiç doğru bulmayan milyonlar olarak öncelikli talebimiz demokrasi ve adalettir. Vazgeçemeyeceğimiz şey, olmazsa olmazımız da seçim sandığıdır, halkın iradesidir. Bir darbeyle karşı karşıyayız, darbe girişimiyle. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılında kurulan yerel seçim sandığına darbe yapıyorlar. Ekrem İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk Partili altı belediye başkanı ve Demli onun üzerinde belediye başkanına kayyum atama üzerinden, C H P'li üç belediye başkanına kayyum, dört belediye başkanı da diğer sebeplerden içeriye alarak ama esas olarak gelecekteki genel seçim sandığına darbe yapıyorlar. Karşısındaki en kuvvetli adayı alıp hapse atıyor. Karşısında bundan sonra başka kuvvetli adaylara ne yapacağı meçhul ve gözü o kadar karartmış ki gelecekteki seçim sandığını koymamayı dahi göze alabilir. Alabilirdi. Ne zamana kadar? Bu millet en değerli varlığı gördüğü seçme ve seçilme hakkına, sandığa, demokrasiye bu kadar güçlü sahip çıkana kadar. O yüzden biz bu iradenin, halkın bu iradesinin son derece önemli olduğunu değerlendiriyoruz ve muhalefeti bir ve bir arada tutarak demokrasiyi savunmayı, dolayısıyla da Türkiye'nin ortak geleceğini savunmayı çok önemsiyoruz. Aksi takdirde tek adam rejimleri ülkelerinin halklarına ne yapıyor? Hepimiz gördük, görüyoruz. Tek adamlar ülkelerini de felakete, kendilerini de en sonunda bir felakete sürüklüyorlar. Biz demokrasiyi savunarak hem ülkemizi hem de aslında şu an farkında olmayan o tek adamlık heveslilerinin geleceğini de güvence altına alıyoruz. Demokrasilerde seçimler olur, devir teslimler olur, kaybeden gider, kazanan gelir yönetir. En doğrusu budur. Bu ülke için en hayırlısı budur. Bu ülkeyi yönetenler için de en hayırlısı budur. Demokrasi dışına yeltenenler aslında bindikleri dalı kestikleri gibi ülkeyi ve kendilerini de felakete sürüklerler. Biz demokrasiyi ve ülkenin ortak geleceğini Savunmaya devam edeceğiz. Tabii içeride bolca kulağını çınlattığımız, kulaklarını çınlattıklarımıza da bir selam verelim. Bizim bu süreçle ilgili ortaklaştığımız en önemli tespit, üniversite öğrencilerinin ya da emekçi gençlerin ya da evde oturan ve umudunu kaybetmiş gençlerin bu sürece yürekleriyle koydukları katkıdır. Biz Türkiye'deki hangi görüşten olursa olsun tüm gençleri ülkenin geleceklerine ve kendi geleceklerine sahip çıktıkları için teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Efendim.
Şey, herhalde başkanın daha açıklamaları olacak, sonra soru alalım.
Evet, biz de bir kez daha teşekkür ederiz ziyaret için. Ee, dün İstanbul'da yaşanan depremden e, dolayı bütün yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi de bir kez daha iletelim. Sadece dün gördüğümüz deprem gerçeği dahi bu rejimin ne kadar çürümüş ve bu rejimden kurtulmanın bütün halk için ne kadar hayati bir gerçek olduğunu bir kez daha ortaya koydu. on dokuz Mart darbesi, başkanın da ifade ettiği gibi artık toplumsal desteklerini kaybetmiş, ayakta durması sadece hile, aldatmaca ve zorbalıklara dayanan bir iktidarın ülkeyi Putinvari bir otokrasiye, seçimin fiilen geçir, geçersizleştiği bir faşizme sürükleme çabasıydı. Kenan Evren'in yaptığı gibi on iki Eylül'den sonra hangi parti kurulacak, onun başkanı kim olacak diye seçimleri yaptığı gibi bir seçime Türkiye'yi götürmek üzere planlanmış bir oyundu. Buna hep beraber direndik. Evet, Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve bu operasyon onun en önemli rakibinin tasfiye edilmesi manasına geliyordu. Ve aynı zamanda yirmi beş yıldır bu ülkede yoksulluğa ve açlığa sürüklenmiş bütün işçi ve emekçilerin, geleceği elinden alınmış gençlerin kendi gelecek arayışının içerisinde birleştiği bir mücadeleye dönüştü. Bu mücadele ülkeyi söylediğimiz gibi bir seçimsiz ülke haline getirmek isteyenlere karşı çok güçlü ve birleşik bir yanıt oldu. Bütün halkın, bütün emekçilerin, öğrencilerin birleşik mücadelesi Saraçhane'den başlayarak bütün ülke sokaklarında ve meydanlarında yeniden kuruldu ve bu direniş siyaseti ve ülkenin geleceğini bugün koltuklarından ve sopalarından başka bir şey olmamış olanların elinden almıştır. Önümüzdeki dönem biz bu mücadeleyi bugün de burada olduğu gibi birliğimizi ve dayanışmamızı çoğaltarak bütün farklılıklarımızla bu ülkenin bir kurtuluş mücadelesi olarak örgütleyerek sürdüreceğiz. Çünkü bu tek adam rejiminden kurtulmak hep söylediğimiz gibi hepimizin en büyük önceliğidir. Birleştiğimiz ve ortak hücum ettiğimiz temel nokta budur. Bunun için Birliğimizi, dayanışmamızı ve mücadelemizi çoğaltmaya kararlıyız. En önemlisi bu ülkenin geleceği ve bu halkın, emekçilerin çıkarıdır. Bunu hep birlikte savunuyoruz. O yüzden bizim partilerimizin, A B Partisi'nin çıkarları geleceği değil, hep birlikte ortaklaştığımız şey ülkenin geleceği ve ülkenin kurtuluşudur. Bu mücadeleyi de başaracağımızı sokak sokak, meydan meydan hep birlikte gösterdik ve bunu göstermeye devam edeceğiz. Çünkü çok büyük bir aydınlık kapısı, çok büyük bir umut kapısı açılmıştır. Ve şuna da çok eminiz ki bugün iktidarda olanlar aslında bugünden itibaren geçmişte kalmaya başlamıştır. Bir zombi iktidarına dönüşmüştür. Evet, onlar geçmiştir ve gelecek bugün meydan meydan örgütlenen halkın kendi geleceği içerisinde şekillenecektir ve mutlaka Türkiye, dün yirmi üç Nisan'dı, bir kez daha hatırlatmak gerekirse o gün kurulan meclisi bugün parlamentoyu kapatarak anayasayı, yasayı, her şeyi, bütün demokratik kurumları ortadan kaldırarak kurulmuş Amerikan markası olan A K P tarafından kurulmuş bu yeni hilafet ve saltanata karşı Türkiye yeniden demokrasiye, yeniden bağımsızlığa, yeniden laikliğe, yeniden parası olanın değil, herkesin eşit yaşayabileceği bir ülkenin kuruluşuna hep birlikte yürüyeceğiz ve bu mücadeledeki birliğimiz ve dayanışmamızla bunu başaracağımıza da e, inancımız tam. Teşekkür ederiz tekrar.
Evet, buyurun.
Efendim deprem sonrası e, AFAD'da bir toplantı oldu. AK Parti sözcüsü de vardı, il başkanı da vardı ama İ B B yoktu o toplantıda. E, bir yandan da Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamada deprem günlük siyasetin polemiklerine alet edilmemeli, birlik ve beraberlik ruhu öne çıkmalı dedi. Çevre Bakanı Murat Kurum da benzer ifadeler kullandı. Siyasete ve polemiğe yer yoktur dedi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Kendi kendilerini yalanlayan, kendi kendilerini ihbar eden bir çizgideler. Yani son cümlelerinin altına imza atarım ama yaptıkları iş tam olarak depremi siyasete alet etmek. Gitmişler, toplantı yapıyorlar. on altı milyonluk bir kentteler. O on altı milyonluk kentin beş yıldır, altı yıldır yönetiminde olan belediye başkanını içeriye atmışlar. Deprem uzmanlarının dediği gibi deprem için çalışan biri vardı, onu da içeriye koyduk diyorlar. Belediye zaten Ekrem İmamoğlu yok. AKOM'un başında olması gereken Ekrem İmamoğlu yok. AFAD toplantısının birinci davetlisi olması gereken Ekrem İmamoğlu yok. Ve belediye meclisi içinden seçilmiş olan belediye başkan vekilini İ B B'den kimseyi çağırmıyorlar. Kendi kendilerine oturmuşlar ama AK Parti'nin sözcüsüyle AK Parti'nin il başkanı var. Düşünün, İstanbul'u deprem gerçeğinden yüzleşecekleri ve depreme karşı alınacak tedbirleri konuşacakları, o gün ortaya çıkmış bir zafiyet varsa bunu değerlendirecekleri devletin toplantısına on altı milyonluk kentin Büyükşehir Belediyesi davetli değil ama bir parti davetli.
Buradan sonra da tutmuş, yok siyasete alet edilmesin bilmem ne yapılmasın diyor. Gerçekten utanılacak bir haldeler. Gerçekten kontrollerini, şuurlarını kaybetmişler. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni C H P'nin kazandığını ve yönettiğini hazmedemeyen bir anlayışın kendi kendini ifşa etmesinden başka bir durum değildir. Murat Kurum bu sözleri söylüyor. Efendim deprem için çivi çakmadılar diyor bir yandan da. Aynı gün. Bugün bir köşe yazısında da okudum. Kendi ifadesinde de duydum. Deprem için çivi çakmıyorlar, bir de gelip eleştiriyorlar diyor. Arkadaşlardan istedim bir çıktı. Alabilir miyim şunu? Bakın deprem için çivi çakmayan İ B B. Deprem seferberlik planı hazırlanması taahhüt edilmişti. Hazırlandı, onaylandı. dört ana başlık, on dört tema, iki yüz otuz üç projeyi kapsıyor. Toplam yüz on dört milyar liralık bir proje. Toplamı bu planın otuz milyar liralık kısmı tamamlandı. Toplamda yetmiş üç proje tamamlandı. seksen sekizi devam ediyor. Daha bu işe seksen milyarın üzerinde para harcanacak planlanmış. Kaynağı da bulunmuş. Dünyadan kaynak buluyoruz. Önlerinde imzada bekliyor. Hem İstanbul'un hem İzmir'in kentsel dönüşümlerini imzalamayanlar tutmuş bu lafı söylüyor. bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeninin plan aşamasındayız. Takvimi doğrultusunda gün gün ilerliyor. Hızlı tarama ile bina incelemelerinin tamamı yapıldı. on bir bin altı yüz seksen dört bağımsız bölümden oluşan yirmi beş proje tamamlandı. altı bin beş yüz doksan dört bağımsız bölümden oluşan yirmi beş proje bitmek üzere. bin iki yüz yetmiş üç yapı kültürel miras çerçevesinde güçlendiriliyor. Ve dar gelirli vatandaşın inşaat maliyetinin yüzde altmışını, emeklerin altmış beşini İ B B karşılayan kentsel dönüşümde finansal destek sağlanıyor bu krize rağmen. Acil ulaşım yollarının altmış dördü tamamlandı, yetmişten fazlası devam ediyor. yüz otuz kronikleşmiş noktanın taşkın sorunu çözüldü. Viyadüklerin güçlendirme işlemlerinin yüzde yetmişi tamamlanmış durumda ve tek sorun Murat Kurum'un bakanlığından İstanbul Büyükşehir'in ya da ilçe belediyemizin kabul etmediği imar plan değişikliklerini bakanlıklardan yapıyor. İstanbul'da ne kadar önemli toplanma noktası varsa oraya bakanlık eliyle imar verdiler. A V M mi ararsın, rezidans mı ararsın? Tayyip Erdoğan konuşuyor. Diyor ki zamanında İstanbul'un bağrına diyor hançer saplandı. Neyi söylüyor? Gökdelenleri. Tayyip Erdoğan Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda İstanbul'da dört gökdelen vardı. Şimdi iki yüz elli yedi tane gökdelen var. Hepsi onun hançerleri. Siyaseten hançer hançer diyor. İstanbul'daki hançerleri İstanbul'u bu hale getirdi. Dün çalışmayan G S M şebekesi de eserleridir. Dün Yolların tıkanması, parkların dolması, toplanma alanı bulunamaması da bu iktidarın eseridir. Eğer gerçekten samimilerse İstanbul'a özel olarak şu sözü versinler. Biz bundan sonra ilçe ve il belediyelerinin imar vermediği yere bakanlık eliyle imar vermeyeceğiz desinler. Buna tenezzül eden bu iktidar utanmadan bu işin şey, bu işin şöyle siyaseti vardır. AK Parti kadına, çocuğa, gence iyi gelmediği gibi, doğaya, çevreye iyi gelmediği gibi deprem riskine de iyi gelmemektedir. Depreme karşı en büyük risk faktörü AK Parti'nin yereli tanımayan, Ankara'dan imar düzenlemesi yapan vahşi, rantçı ve talancı anlayışıdır.
Efendim, izninizle iki sorum olacaktı. İlki Sayın Devlet Bahçeli'nin İstanbul'a yönelik bir açıklaması olmuştu. İstanbul'un müdafası ve muhafazası için seferberlik ruhuyla hareket akut bir ihtiyaçtır. İstanbul'un ehline ve hak eden ellere emanetiyle olası felaketin üstesinden gelmek mümkündür dedi. Önce bunu nasıl okuyorsunuz?
Tutuksuz yargılama öneriyor diye okuyorum. Çünkü bir şehrin emin ehllere teslim edileceğine kim karar verecek? Herhalde demokrasideysek, herhalde Devlet Bey'i Osmaniye milletvekili yapan da, partisinin genel başkanı yapan da milletin iradesi ve demokrasidir, değil mi? O zaman İstanbullulara üç kere sorduk. İkincisi hazımsızlıktan. iki bin on dokuzda birincide kazandık. on üç bin oyla size İstanbul'u mu vereceğiz deyip yenilediler. sekiz yüz altı bin farkla kazandık. beş yıl hizmet ettik. E İstanbul'u bir milyon yüz binin üzerinde bir farkla İstanbul'u emanet etti. Hem de öyle bir vade değil. beş yıllık icraata cevabı alın bir beş yılda siz yönetin dedi. İşi ehline teslim ediyorum dedi. İşin ehli İmamoğlu'dur dedi. Ben bir partinin genel başkanı olarak bu değerlendirmeyi yapmıyorum. Ben İstanbul'un iradesine saygılı bir insan olarak yapıyorum. Kayseri'de de işin ehlinin AK Partili birisi olduğunu söyledi Kayserililer. Millete itimat edeceğiz. Yıllarca benim memleketimi M H P'li bir belediye başkanına verdiler. Seçimden sonra tebrik ettik, önümüzü ilikledik, saygıda kusur etmedik milletin iradesine. O zaman işin ehline verilecekse ve bir an önce olmalıdır diyorsa tutuksuz yargılamaya destek veriyor demektir. Sayın Bahçeli'nin bu değerlendirmesine teşekkür ediyorum. Yok, birileri gibi başka bir mana çıkarmak isteyen varsa o darbeciliktir. İstanbul'u kimin yöneteceğine İstanbullu değil de darbeciler karar verecekse biz İstanbul'u nasıl savunacağımızı biliriz. İstanbul'un iradesini.
Bir sorum daha vardı efendim. Dün akşam resepsiyonda mecliste e, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e Pençe Kilit bölgesinde şehit olan askerle ilgili bilgilendirme için sorulmuştu. Kendisi de işte dün bir tane drone atıyorlar. O da geliyor bizim bir tane Mehmetçiğe çarptı ve hastaneye götürdük, kurtaramadık onu. Şehit oldu şeklinde bir ifadesi oldu. Hem açıklamayı hem açıklamayı yaparkenki e, tavırları sizin.
Bu dili, üslubu manidar buluyorum.
Yakışıksız buluyorum. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, söylenecek bir şey yok. Yani te- gösterilen tepkiler boşuna değil. Yanlış bir iş olmuş. Yakışıksız bir iş olmuş.
Efendim benim de iki tane sorum olacak. Öncelikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün bir açılış töreninde yaptığı konuşmada her işe karşı çıkan marjinallerin ne dediğine bakmadan kentsel dönüşüm projelerini süratle hayata geçirmeye odaklanmalıyız ifadeleri oldu. Öncelikle bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir diğer sorum da e, İ B B avukatlarının gözaltına alınmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Erdoğan'ın marjinal tanım yapacak durumu yok. Marjinal kıyıda, kenarda, köşede kalmış, dışarıda kalmış demektir. Milletin gönlünde olan bugün Erdoğan'ın on dokuz Mart darbesine direnen herkestir. Çepere doğru itilmiş olan, marjinalleşmiş olan bu dil, bu akıl, bu üsluptur. Kentsel dönüşüm son derece hayatidir. Bunun için meclis, büyükşehir belediye meclisleri ne gerekiyorsa yapmalıdır. Ama kentsel dönüşümü bazen bir rantçılığa, bazen bir fırsatçılığa, o kentin yıllardır çilesini çekmiş olanlara şimdi sen çileyi çektin ama buralar değerlendi, sen burayı terk etmelisin, biz burayı zenginlere vereceğiz diyen projelere halk kendisini savunuyorsa ona marjinallik falan denmez. Fırsatçılık yapmasınlar, halkın taleplerini doğru okusunlar. Üç meclis çalışsın bu iş için. Bir, Türkiye Büyük Millet Meclisi. İki, Büyükşehir ve ilçe belediye meclisleri. Üç, halk meclisleri. Gidin toplayın oradaki insanları. Sorun sen neye itiraz ediyorsun diye. seksen yıldır çamurunu çektiği yer şimdi milyonluk milyarlık yer olmuş. Sen git buraya zenginler gelecek, sen yine çamura gideceksin, kenara gideceksin. O tip itirazlar oluyor. Bunları bahane edip siyaseten kullanmasın. Önüne gelene marjinal demesin, marjinal kendisi. Şu an bir marjinal yapı varsa Cumhur İttifakı'yla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ta kendisidir.
Efendim İ B B avukatları.
Arkadaşlar, avukatların bir suçu varsa, bir suçu varsa ilk operasyon yapılıp herkesin gözaltına alındığı süreçte aynı şeyle suçlanmaları lazımdı, değil mi? O gün suçlanmadıklarına göre bugün suçları savunma yapmak. Savunma mesleğini yargılamaya çalışıyorlar. İnanılmaz şeyler duyuyoruz. İnanılmaz şeyler duyuyoruz. Avukatların gözaltına alınması, hele hele tutuklanması bu davanın etkin savunmasının şu anda iddialar var. İddialar teker teker patlıyor. MASAK raporunu perişan eden bu avukatların doğru savunmasıdır. Her iğrenç iftiraya somut kanıt koydular önlerine. Avukatla baş edemeyen savcı avukatı içeri alıyor. Herhalde dünya hukuk tarihinin en yüz karası işini yapıyor.
Olacak şey değil. Erdoğan kendi rakibini belirlemeye çalışıyordu ya. O yüzden baktı, ben yenemem dedi Ekrem İmamoğlu'nu, bunu hapse atın. Savcı da baktı avukatlara, yenemiyor, hapse atın. İçeri alın, yenebileceğim bir avukat bulun. Bu dünya hukuk tarihinin en büyük kara lekesidir. Sabah savunmanın gözaltına alındığına ilişkin itirazlar yükselince öğleden sonra şey sızdırıyor. Ekrem İmamoğlu ile aynı mali suçlardan avukatları da suçlanıyor. İlk gün soraydın. İlk gün yoktu da bu arkadaşların suçu bu arada mı işlediler? Aynı iğrenç torbanın içine bu sefer de avukatları atıyor. Yenemediğini içeri atma taktiğini Erdoğan'dan Akın Gürlek de yapmış. Akın Gürlek'in iddialarını teker teker çürüten üç tane aslan gibi hukukçuyu içeri atmak çare değildir.
Efendim son soru. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegelerinden bazıları yirmi birinci olağanüstü kurultay için de bugün bir başvuru yaptılar. Nasıl değerlendirirsiniz?
Bunlar olağan kurultayı bizim mahkemeye veren aynı kişiler. İzmir'den olan da, Hatay'dan olan da, isimlerini söyleyip de nefes ifra, israfı yapmayayım. Orada sonuç alamadılar. Oraya şaibeli dediler, onu dediler, bunu dediler. Beş mahkemede reddetti bunları. Şimdi olağanüstü yaptığımız kurultaya ya bin yüz yetmiş oy almışız. Neyini iptal ettireceksin? Neyini? İptal edilirse bin üç yüz oy alacağımızı görmüyorlar. O yüzden ben bu kadar perişan olmuş bir yapının kendisini bu hallere düşürmesinden dolayı bir dönem onlarla, ikisi de partiden e, uzaklaştırılmış, ihraç edilmiş kişidir. Onlarla bir dönem aynı partide bulunmuş olmaktan dolayı büyük bir utanç duyuyorum. Herhalde bunlardan bir tanesinin üzerinde bir karar verdik çaresizlikle o günlerin içinde. Ondan dolayı da benim kendi kendime yapmam gereken bir öz eleştiri var. Teşekkür ederim.